Hay olacak şey değil. Kızıma bak, damadıma bak, torunuma bak. Rezil rüsva bir ev tutuyor ve bundan benim haberim yok.
Nasıl haberin olsun? Kızının haline baksana. Sana söylemeyi düşünecek morali kalmamış ki.
Derhal oraya gidiyorum ve bu akşam orada bu meseleye dahil olacağım.
Aman sen burnunu sokma Dudu, ortalığı karıştırırsın sonra.
Ben anneanneyim. Üstelik de periyim. İstediğim her şeyi yapabilirim. İstersem sihirle kümesi saraya çevirebilirim. Ayrıca sen çok fazla konuşma. Hadi odana.
Aman hadi odama, hoppa.
Eğer gene sihirle işleri karıştıracaksan hiçbir yere gidemezsin Dudu.
Ay Perihan, gene mi beni izliyordun?
Ne izlemesi canım? Terasından bakıyordum sadece müsait misin diye. Merak etme, ben de her şeyi biliyorum, olanları gördüm.
Olacak şey mi bu Perihan? Ha? Söylesene. Betüş de bir peri. Önce onun düşünmesi lazım. İnsan oğlunu öyle bir evde oturtur mu?
E, kuralları biliyor, saygı duyuyor. Söyler misin bana, eğer sihirle Cem'e konforlu, ideal bir ev yaratsa, Cem neyi nasıl yapacağını nasıl öğrenecek?
Annelik mi bu şimdi? Ah o Betüş'ün kulaklarını çekeceğim. Bir anne olarak duvar gibi karşısına dikilip o evde oturamazsın oğlum demesi gerekir.
Nereden biliyorsun içinden bunun geçmediğini? Ne ağası? Nereden biliyorsun sihirlerini kullanmakta özgür olsa oğluna saraylar yaratmayacağını? Unutma Dudu, senin kocan, torunların, damadın birer fani. Onların hayat planlarında her şeyi deneyerek öğrenmek var. Onlar acılarla olgunlaşırlar, büyürler. Onları sevgi hayata bağlar. Hiçbir şeye karışmayacaksın, o kadar.
Aa, istediğin cezayı ver. Torunumu o evde ben Dudu'ysam oturtmam.
O zaman her türlü sihir girişimin ancak bir dakika sürer. Zamanı geri alırız, sihiri iptal ederiz, sen de kala kalırsın. Hadi bakalım.
Beyaz bu kaşığı. Bunda her taraf.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Sadık enişte.
Hoş geldiniz Sadık Bey.
Anne ben bahçeye çıkayım mı?
Cem'den haber var mı?
Evi tutmuş.
Annemle beraber geliyorlar.
Herhalde eşyalarını toplayıp veda edecek.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Etmez olur muyuz? Tam gününde geldiniz Dudu Hanım teyze.
Evet anneciğim, tam gününde geldiniz. Şöyle oturun, buyurun.
Hoş geldin anneanne.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin anneanneciğim.
Canım.
Sadıkçım niye bana öyle bakıyorsun?
Yani bu işten biraz sen sorumlusun da ondan.
Kusura bakmayın ama bu sefer damadın tarafını tutmak zorundayım. Oğlunu işe alıp eline para vermeseydin bunlar olmazdı.
Ya hayır. Annemi suçlamayın. O bana iş vermese ben başka bir yerde iş bulacaktım zaten.
Tabii canım. Bütün iş yerleri seni kapıda bekliyorlar değil mi? Cem'e iş versek diye. Hey Allah.
Niye öyle diyorsun Sadık? Ya gidip bir barda, gece kulübünde öyle abuk subuk bir yerde çalışsaydı çocuk? Hiç olmazsa kafede benim yanımda güvenli bir şekilde çalışıyor.
Neyse tamam. Ya bak seni suçlamak istemiyorum. Sana yüklenmek istemiyorum. Özür dilerim. Zaten olan olmuş. Oğlumuz bildiğini tutturmuş.
Ya baba, anne, anneanne. Bugün benim için de çok zor bir gün. Biraz daha sakin, anlayışlı konuşabilir miyiz?
Ee, bir hafta veriyorum ben sana. Hem senin evinde hiçbir şey yokmuş, berbatmış. Hemen tapış tapış geri gelirsin.
Çilek, konuşmama izin verecek misin?
Ya üf, abi işte vazgeç diye yapıyorum, anlamıyor musun?
Şimdi mi kıymete bindi abin?
Abi aslında ben de çok üzüldüm. Ya gitmesen, kalsan, ben saçımı yapmasam da olur.
Ece de inanmıyor, siz de inanmıyorsunuz. Ama benim kendi yapabileceklerimi görmem için bunu denemem lazım.
Belki haklı çıkacaksınız, zorlanacağım. Ama o zaman yani sizi arayıp sizden yardım isteyeceğim. Ama belki de yanılacaksınız. Ve her şey çok güzel olacak. O zaman sizi arayacağım ve diyeceğim ki bir gün: anne, baba, kardeşlerim, hadi yemeği hazırladım. Bu gece bendesiniz. Ama bilmem lazım. Ailem bana destek veriyor mu? Benim her zaman arkamda mı?
Oğlum, tabii ki her zaman yanındayız biz senin.
Herhalde yanındayız değil mi? Hiçbir baba oğluna defol git, hayatını yalnız yaşa der mi ha?
E artık evinde gelip biz temizleriz.
Evet, buketi de alır gelirim. Hem okullar da tatil zaten.
Ben de bütün gücümle yardımcı olmaya çalışırım.
İşte öğrenmek istediğim bu. Ailemin her zaman benim yanımda olduğunu bilmek.
Bana bak. O evde ne eksikse alınacak, tamam mı? İster borç de, ister haftalığımdan kesin de. Önce kombi taktırılacak. Ondan sonra da pencerelere demir parmaklıklar taktırılacak. O evde o haldeyken seni oturtmam ben, tamam mı?
Aa, ben bir şey diyeceğim. Şimdi hani abim evden taşınıyor ya. Abimin odası da benim olur değil mi?
Hayır tabii ki. O odada ben kalacağım söyleyeyim.
Ya üf abla ya. Alt katta kalırsın sen tek başına.
Nedenmiş? Bana ne? Ben yukarıda kalacağım.
Ama haksızlık değil mi bu? Üf, keşke senden daha büyük olsaydı.
Ay olsaydın o zaman.